İlgili e, uzun yıllardır çalışan Nihat Baran Hoca hattaymış. Bir de onun görüşünü alalım. Nihat Hoca neler düşünüyor? Nihat Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili Levent.
E, hocam kusura bakmayın, e, biraz geç bağladık sizi. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah. Helal olsun, helal olsun.
E, şimdi e, hocam e, yayını takip ettiğinizi bilmiyorum ama e, bugün e, Türkiye Futbol Federasyonu karar aldı.
Sıkıntı yok.
İkincilik, üçüncülük ve bölgesel amatör ligle ilgili e, maçların oynanmayacağıyla alakalı e, karar aldı. E, neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet.
Önümüzdeki süreçle ilgili ne gibi kararlar alınabilir? Aynı zamanda hocam sizler e, Bucak Belediye Oğuzhan Spor'da şampiyonluk yaşadınız ve bölgesel amatör ligde de e, ve üçüncü ligde de uzun yıllar çalıştınız. E, yani e, sizce ne gibi kararlar alınır hocam?
Ee, öncelikle sevgili Levent, e, değerli konuklarımıza ve bütün Isparta Spor camiasına iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
Ee, şimdi konuşacak o kadar çok şey var ki Levent. Yani bu, bu telefonda şu anda üç dakikada, beş dakikada, on dakikada değerli konuklarımız e, büyük ölçüde izah ettiler.
Evet.
Söyledikleri her şeyin altına imza atarım. Kesinlikle söyledikleri her şey çok doğru.
Evet.
Burada bir federasyon aziyeti söz konusu. Federasyon e, bu liglerin oynanmayacağını federasyon da biliyordu. Biz hocalar da biliyorduk. Değerli konuklarımız da biliyordu. Isparta Spor camiası da biliyordu. Bütün herkes biliyordu.
Evet.
Şu ana kadar bu kararı bekletmenin anlamı ne? Önce bunun bir e, cevabı verilsin.
Evet.
Neden bir karar alınmadı? Bunun cevabı verilsin. Ya bu lig, sen Süper Lig oynatamıyorsun. Lig, Süper Lig'de seyrediyoruz işte bir maçta beş tane altı tane oyuncu sakatlanarak ya oyundan çıkıyor ya bir tarafı çekiyor. Oyunların temposu düşük, tadı yok, tuzu yok. E sen kaldı ki Fethi Lig'de yine ona keza, e, ikinci ligde, üçüncü ligde, Bal Ligi'nde sen bunu nasıl oynatacaksın? Bunun oynanmayacağını biliyorsun. Bu süreci buraya kadar getirmenin anlamı ne?
Evet.
Alacaksın bir karar. Diyeceksin ki kardeşim ben bu ligi oynatmıyorum. Pandemiden dolayı herkes saygı duyacak. Böyle böyle bir karar aldım. Doğrudur, yanlıştır. Onu sonra biz hep beraber tartışırız. Ama federasyon burada tutarlı davranmadı.
Evet.
Tutarlı bir davranış sergilemedi. Bu tamamıyla bu işlerin buraya gelmesi tamamıyla federasyonun e, bugüne kadar alamadığı kararlar yüzündendir. Ha işin doğrusu ne diyorsan bölgesellikle ilgili konuşacağım. İşin doğrusu on bir takımın çıkması bana göre çok mantıklı. Çünkü böyle ve bu şekilde de şu anda lider. Liglerinde oynanma durumu söz konusu değil. Farz et bugün lig bitti, bu takım çıkacak. Ama asıl sorun onun arkasındaki takımlar.
Evet.
Ben bir kendime göre oturdum bir liste çıkarttım. on yedi takımın çıkması gerekiyor. Buna Isparta Spor yedinci gruptan ve Karaman dahil, Kütahya Spor dahil, Ceyhan dahil, Ee, ismini atladıklarım varsa kusura bakmasınlar. Şu an için e, aklıma gelenler bunlar on bir takım harici.
Siirt var. Evet.
Ve diğerleri on birinci grupla ilgili yorum yapmak istemiyorum. on birinci grup tam bir skandal.
Evet.
on birinci grubu ayrı tutup bir karar alınmalıydı. Bana göre on birinci grup için oynanma kararı bile çıkabilirdi. Yani o, çünkü altı tane takımın baktığın zaman birinci ile altıncının, yedincinin arasında altı puan fark var. altıncı takım bile çıkma durumu var. on birinci grup için yorum yapmıyorum.
Evet hocam.
Ama diğer gruplarla ilgili on bir takımın çıkması ve diğer yedi takımın ikinci pozisyonu, üçüncü pozisyona diğer takımın yedi takımın çıkması. Ha buna ikincilik, üçüncü kulüpleri ne der? Onların ne dediği federasyonun umurunda olmaması gerekir. Sen federasyonsun. Sen bir karar alacaksın ve o karara herkes uymak zorunda kalacak.
Evet.
Çıkarırsın, biraz önce orada Ali kardeşim çok isabetli konuştu.
Evet.
Kardeşim alırsın on yedi on sekiz takımı bir grup daha yaparsın.
Evet.
Dört gruba çıkartırsın. Bir sezon sonra her gruptan beşer takım çıkartırsın, düşürürsün. Oldu, otomatikmen düştü üç gruba. Buna kimsenin bir itiraz etme hakkı yok.
Aynen.
Neymiş? Pasta bölünecekmiş. Kardeşim sen bölgesel amatörlükte yüz elli üç takım hangi şartlarda mücadele ediyor? Sen o pastayı o zaman orada niye sormuyorsun?
Evet.
Isparta Spor Kulübü'nü ben biliyorum. İçindeyim. Seninle de sık sık görüşüyoruz Levent'im. Fikir alışverişinde bulunuyoruz biliyorsun.
Evet.
Isparta Spor'un bugün harcadığı üç milyon beş milyon para ne olacak? Kütahya'nın harcadığı üç milyon beş milyon para ne olacak?
Evet.
E bunun hesabını kim verecek? Öbür taraftaki adam pastasını düşünüyor. E bölgesellikteki pasta ne olacak? Bu adamlar bu parayı cebinden veriyor. Ha, kimse federasyon getirip de al şu elli bin lira yüz bin lira harca demiyor.
Evet.
İş adamlarının, belediye başkanlarının, valilerin sırtına yüklemişler. Nereye kadar gidecek bu lig?
Evet.
Aslında konuşulması gereken, bana kalsa federasyon bu ligi iptal etsin.
Evet.
Niye? Kardeşim benim sırtımdan olduktan sonra, belediyenin sırtından olduktan sonra, iş adamının sırtından olduktan sonra bu lig varsın oynansın. Senin zaten umurunda değil.
Evet.
Bu lig kimsenin umurunda değil Levent'im. Bu lig kimsenin umurunda değil.
Maalesef.
Bu ligde para nereden bulunuyor? Futbolcu. üç bin beş yüz tane sporcu var. üç bin beş yüz tane sporcu, bu çocukların birçoğu gariban. Bu çocukların hiçbirinin sigortası yok, maaşı yok.
Evet.
Kulüplerden bir kuruş para almıyor. Çalışan hocaların hiçbiri altı ay, yedi ay, sekiz ay, ben bir kulüp ismi vermiyorum. En son çalıştığım bir kulüpten önceki kulüp isim vermiyorum. Çünkü kulüpler yıpratmamak adına yedi maaşım verilmedi. yedi maaşım Levent'im. Ben bunu kimden alacağım? Benim çoluğum çocuğum yok mu? Benim başka bir yerden bir gelirim yok.
Evet.
Ben bugün emekli olmak için S S K'ya başvurdum. Son on yılın Bal Ligi'nde çalıştım. Bana dediler ki emekli olamazsın. Niye? Ben on yıldır çalışıyorum. Ben on yıldır çalışıyorum. Belgeli çalışıyorum. Kardeşim senin on yılda bir günlük sigortan yok. Ben elli üç yaşındayım. Ve, ve son on yılımı boşuna çalışmışım. E nerede federasyon?
Evet.
Nerede işte bizim hakkımızı savunacak? Ben kime gideceğim Levent'im?
Evet. Doğru hocam, haklısınız.
Konuşulacak o kadar çok şey var ki.
Evet hocam.
Hangi birini nereden başlayalım? Nereden? E nedir? İşte federasyon e, tutmuş. Ya bir karar alacaksın kardeşim. Al ya bir karar al. En kötü karar kararsızlıktan iyidir.
Evet.
Yani E, biraz daha konuşursam herhalde federasyon bana üç beş yıl ceza verir Levent'im. Onun için bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum.
Evet.
Ama tamamıyla federasyonun bana göre şu ana kadar bu krizi yönetememesi büyük bir skandal olarak tarihe geçecektir.
Evet. Evet. Nihat Hocam çok teşekkür ederiz yayına bağlandığınız için. Ee, sizlere de e, inşallah e, önümüzdeki yıllardan itibaren bu normale döndüğümüzde başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok, ben de teşekkür ediyorum. Ee, sözlerimin sonunda Isparta Spor e, bu ligi hak etmiştir. Bu ligde işi yoktur. Kütahya Spor ona keza. Ama Isparta Spor camiası da şu anda bunları konuşuyor olmaması gerekiyordu. Isparta Spor'da bu duruma düşmesinde Isparta'daki e, bazı insanların da şapkasının önüne koymasını tavsiye ediyorum. Çünkü ben on iki on üç yıl Isparta'da oturdum. Biliyorsun, çok iyi biliyorsun.
Evet.
Ve aynı zamanda iyi, bir, iyi de bir Isparta Spor taraftarıyım.
Evet.
Ama Isparta Spor da şu anda bunları konuşmadan e, lider pozisyonda olması gerekirdi.
Evet.
Artık yıllardır e, maddi ise maddi, manevi ise manevi.
Evet.
Onlar da artık nerede hata yapıyoruzu bir sorgulamaları gerekiyor Levent'im.
Evet.
Bununla ilgili de daha ilerleyen zamanlarda e, yaptığım bir başka programda fikirlerimi söylemek isterim.
Çok sağ olun hocam.
Bütün iki konuğumuza da saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun hocam.
Yaptıkları yorumlar için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yapıyorlar.
Evet.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok e, sağ olun hocam. İyi akşamlar.